Barbaros Hayreddin Paşa veya gerçek adıyla Hızır Reis bin dört yüz yetmiş sekiz, Midilli dört Temmuz bin beş yüz kırk altı, İstanbul, Osmanlı Devleti tarihinin ünlü denizcilerinden, Kaptan-ı Derya olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk Kaptan Paşası ve Kaptan-ı Deryası. Akdeniz'de Osmanlı egemenliğini pekiştirdi, öyle ki bu deniz bazı tarihçilerce bir Türk Gölü olarak anıldı. Osmanlı'nın deniz politikasına ve tersane-i amireye nizam verdi. Hayreddin Paşa'nın asıl adı Hızır Reis'ti. Ona, dinin hayırlısı anlamına gelen Hayreddin adını, Osmanlı Devleti'ne yaptığı hizmetinden dolayı Padişah Yavuz Sultan Selim verdi. bir. Barbaros ismi aslında ağabeyi Oruç Reis'e aittir, ancak onun ölümünden sonra kendisi tarafından da kullanılmıştır. Bazı tarihçiler bu ismin Oruç'a kızıla çalan sakalı yüzünden verildiğini Barba Sakal, Rosa Kızıl söylerken, Halil İnalcık bu ismin, Baba Oruç'un bozulmasından oluşmuş olabileceğini söylemektedir. Yaşamı Hayreddin Paşa, Selanik Vardar ağalarından ve Midilli fatihlerinden Türk veya Arnavut bir sipahi olan babası Vardari Yakup Ağa ile ada halkından Rum Katerina'nın dört oğlundan biri olarak bin dört yüz yetmişli yıllarda Midilli adasında doğdu. Kendisine verilen, Barbaros lakabı, İtalyanca, Kızıl Sakal anlamındaki, Barbarosa'dan gelir. Oruç Reis, genç yaşta kardeşi İlyas ile birlikte deniz ticareti yaparken, Ege Denizi'nde Rodos şövalyelerine tutsak düştü. Serbest kaldıktan sonra, yaşadığı olayın etkisiyle tüccar yerine korsan olmaya karar verdi. Bir süre sonra kardeşi Hızır Reis de ticareti bırakıp ona katıldı. Akdeniz kıyılarına akınlar düzenleyip, ganimetler elde ettiler. Cerbe adasını üs olarak kullanan Hızır Reis ve ağabeyi Oruç Reis'in ünü bütün Akdeniz'e yayıldı. İki kardeş Tunus Sultanı Muhammed ile anlaşarak Tunus'taki Halkül Vaad'la Gavlet'te liman kalesini kullanmaya başladı. Hızır ve Oruç, ele geçirdiği ganimetin beşte birini Tunus Sultanı'na veriyor, kalan malları Tunus pazarında satıyorlardı. Hızır ve Oruç bin beş yüz on altıda ele geçirdikleri yüklü bir gemiyi armağan olarak Piri Reis himayesinde Osmanlı Padişahı Yavuz Sultan Selim'e gönderdiler. Bunun üzerine Yavuz Sultan Selim de onlara verdiği desteğin bir ifadesi olarak armağanlar yolladı. Oruç Reis ve Hızır Reis'in, ağabeyleri İshak'ın da kendilerine katılmasından sonra korsanlıkla yetinmeyip Kuzey Afrika'da toprak edinmeye başladılar. bin beş yüz on altıda İspanyol karşıtı bir klik tarafından Cezayir'e yerleştiler ve şehrin idarecilerini kanlı bir darbe ile elimine ettiler. Ancak, İspanyollar ile olan savaşlarında Oruç Reis'in ölmesi, Hızır'ı de zor durumda bırakmıştı. Gönüllü kuvvetleriyle merkezi bir devletin desteği olmadan tutunamayacağını anlayan Hızır tekrar İstanbul'a elçiler yollayarak başkentin tabiyetine girdi. Ancak, Cezayir halkının aleyhine dönmesi, Hayreddin'i şehri terk edip Cijel'e çekilmeye zorlayacaktı. Burada üslenerek korsanlığa devam edecek ve güçlendikten sonra bin beş yüz yirmi beşte Cezayir'i yeniden ele geçirmeyi başaracaktı. Ertesi yıl Cijel'e baskın düzenleyen Cenevizli Amiral Andrea Doria'yı yenilgiye uğrattı. bin beş yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşen iki olay Hızır ve arkadaşları için çok önemli sonuçlar doğuracaktı.
Bunlardan biri Aydın Reis'in Habsburg Amirali Portuvando'yu mağlup etmesi, bir diğeri ise Cezayir'in karşısındaki Habsburg Hisarı'nın Penon de Argel ele geçirilmesiydi ki bu hem şehri Habsburg toplarının hedefi olmaktan çıkarmış, hem de bir dalga kıran yapılarak kötü bir liman olan Cezayir'in geliştirilmesine olanak sağlamıştır. Bu esnada Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferi bin beş yüz otuz iki sırasında Andrea Doria'nın Mora kıyılarına saldırması Osmanlıları güç duruma düşürdü. Bunun üzerine Kanuni, Hızır Reis'i İstanbul'a çağırdı ve bin beş yüz otuz üçte, Hayreddin adını verdiği Hızır Reis'i Osmanlı donanmasının başına Kaptan-ı Derya atadı. Barbaros'un Kaptan-ı Derya, Hayreddin olması. Hızır Reis bin beş yüz yirmi bin beş yüz yirmi beş arasında Avrupa'nın Akdeniz kıyılarını vurarak büyük ganimetler elde etti. bin beş yüz yirmi beşte Cezayir'i yeniden ele geçirdi. Ertesi yıl Cijel'e baskın düzenleyen Cenevizli Amiral Andrea Doria'yı yenilgiye uğrattı. Kanuni Sultan Süleyman'ın Alman seferi sırasında Andrea Doria'nın Mora kıyılarına saldırması Osmanlıları güç duruma düşürdü. Bunun üzerine Kanuni, Hızır Reis'i İstanbul'a çağırdı ve bin beş yüz otuz üçte, Hayreddin adını verdiği Hızır Reis'i Osmanlı donanmasının başına Kaptan-ı Derya atadı. Hayreddin Paşa bin beş yüz otuz dörtte Akdeniz'e açıldı ve İtalya kıyılarına seferler düzenleyip Tunus'u ele geçirdi. Ancak Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması karşısında ertesi yıl Tunus'u bırakmak zorunda kaldı ve İstanbul'a döndü. bin beş yüz otuz altıda daha güçlü bir donanmayla yeniden Akdeniz'e açılan Barbaros, İtalya kıyılarını vurdu ve Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına kattı. Preveze Deniz Savaşı Osmanlıların Akdeniz'deki denetiminin artması üzerine, Papalık, Venedik, Ceneviz, Malta, İspanya ve Portekiz gemilerinden oluşan bir Haçlı donanması kuruldu ve başına Andrea Doria getirildi. Osmanlı donanması ile Haçlı donanması bin beş yüz otuz sekizde Arta Körfezi önlerinde karşılaştı. Haçlıların altı yüzden fazla gemisi vardı. Bunun üç yüz sekizi harp teknesi olup, yüz yirmisi en büyük oturak gemileriydi. Haçlılar donanmaya on binlerce forsadan başka altmış bin asker bindirmişlerdi. Hayrettin Paşa komutasında ise yüz yirmi iki kadırga ve forsalar dışında yirmi bin askeri vardı. Toplamı seksen bin kişiyi bulan bir deniz savaşı daha önce hiç görülmemişti. Savaş sonucunda Haçlı donanması yüz yirmi sekiz gemisini kaybetmiş, yirmi dokuzu da Osmanlı denizcileri tarafında ele geçirilmişti. Hayrettin Paşa hiçbir gemisini kaybetmezken dört yüz kadar Leventi savaşta ölmüştü. Hayreddin Paşa, tarihe Preveze Deniz Savaşı olarak geçen savaşın mutlak galibiyetini Osmanlı Devleti'ne kazandıran Kaptanı Derya olarak adını tarihe yazdıracaktı. Bu zafer Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki egemenliğini pekiştirdi. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Şarlken, Preveze'nin öcünü almak için bin beş yüz kırk birde Cezayir'e saldırdıysa da başarılı olamadı. Bu arada Fransa Kralı birinci François, Şarlken'e karşı Osmanlılardan yardım isteyince, Kanuni Barbaros'u Fransa'nın Akdeniz kıyılarına gönderdi.
Barbaros, Toulon'da Fransız donanmasıyla birleşerek bin beş yüz kırk üçte Nice'yi aldı. Nice kuşatması. Ertesi yıl İstanbul'a dönen Barbaros Hayreddin Paşa, dört Temmuz bin beş yüz kırk altıda burada öldü, Beşiktaş'taki türbesine defnedildi.